Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba güzel arkadaşlarımız, nasılsınız? Bakın Andria nasıl bir şapka bugün takmış <laughs> kendisine.
Arkadaşlar terliklerimi anneme göster. Anne terliklerimi de bakın arkadaşlar.
Evet, bir tane de kendisine te- Bakın arkadaşlar, burada kim var?
Arkadaşlar bakın burada kim var?
Arkadaşlar bakın burada kim uzanmış yatmış ya.
Arkadaşlar.
Andria ile parktan geçiyordum, markete uğruyorduk. Bir tane kırpı burada uzanmış ya, yatmış kırpı.
Anne ama çok kötü kokuyor.
Olmuş bence. Bir bakayım.
Bence de.
Kartla ben şey yapayım. Bakayım o nasıl. Uyumuş musun?
Hayır uyumuş. Uyumuş.
Ay nasıl uyumuş, kalkmıyor. Kartla ben şey yaptım ya üstüne.
<laughs>
Aa, derin derin uyumuş.
Arkadaşlar.
Andria sen ilk defa görüyor musun kirpiyi?
Hayır. Hayır ben oralardan e, kebap pişirecektik ya.
Ha, kebap.
Oradan iki tane gördüm. E, kedilerle oynarken gördüm.
Ha, sokaktan geçerken.
Evet sokaktan geçerken de gördüm. Kedileri eziyet yaparken de gördüm.
Ha.
Bir sürü gördüm ben. E, oynarken bile gördüm.
Şapkan da çok güzelmiş bu arada. Çok bayıldım.
Arkadaşlar bakın kulaklarına.
<laughs> Hareketli şapka.
Arkadaşlar. Arkadaşlar anne sen evet anne e, birlikte aynı bir şey videoyu çekelim mi?
Ses de çıkartıyor Andria. Gel gel ben bir daha da deneyeyim bakalım bu niye kıpırmıyor.
Ben korkuyorum.
Kırpı, uyumuş musun? Olmuş musun? Ne olmuş sana? Hiç kalkmıyorsun. Bence vefat etmiş. Allah rahmet eylesin onu. O bu dünyaya merhaba demiş.
Anne ya.
Hiç kıpırdamıyor.
Anne.
Nasıl olur?
Ama kötü bir koku da geliyor.
Belki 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 ondan. Belki vefat etmiş ondan.
<laughs>
Geç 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 geç. Uf.
Arkadaşlar.
Nasıl bir kokusu da var ya.
Arkadaşlar anne ben akşam seninle bir sana bir şey söyleyeyim mi ya, markette bir video çekelim.
Sen geç oradan bir kay bakalım ne var.
Anne anne kayması yanarım, popom yanar.
<laughs> Aferin sana ki hatırladın. Yoksa oradan kayınca yanardın. Bakalım markette ne var? Alışveriş yapacağız Andrea ile beraber.
Ama arkadaşlar da olur. Anne burada oturup e, ayağıma gene bir taş girdi.
Tamam, orada otur çıkart.
Onu... Arkadaşlar bu arada biz sizi çok seviyoruz.
Evet, lütfen güzel arkadaşlarımız kanalımıza abone olun. Güzel videolar çekiyoruz. Sizinle de paylaşmak istiyoruz. Çünkü siz bizim güzel arkadaşlarımızsınız. Bakın kanalda abone olunca, açınca kanalı o kadar güzel güzel videolar var. Andrea ile gezdik, dolaştık, hediyeler açtık. O bir sürü videolar çektik. Size de paylaşmak istedik.
Arkadaşlar ya hava çok sıcak.
Ha, dışarıya çıkınca ter basıyor insanı.
Yaklaştık markete.
Evet. Anne, anne lütfen sepet al, içine giriyor.
Oo tamam.
Yuhui.
Gel caddeden geçelim.
Evet, annemi elimi tutayım.
Bu elimi tut. Gel gel gel. Gir gir. Sepeti al.
Anne içine gireceğim.
Tamam gel. Bekle bekle ben seni
Anne bir dakika, bir dakika.
bindireyim. Gel. Ya Rabbim şapka da düştü.
Şöyle bunun içine.
Yasla bana. Yukarıya çık.
Of, çok
Belim koptu ya Andria, ne kadar ağırsın.
<laughs> Çıkayım tabii. Önce oyuncaklara bakalım.
Bakalım burada ne var, ne getirmişler.
Burada şöyle bakalım.
Aa, zenci Barbie var. Arkadaşlar siz de görüyor musunuz ne, ne şirin yüzü var.
Çok güzel. Hı?
Tilki var.
Tilki nerede?
Bir sürü arabalar var.
Nerede tilki nerede? Tilki. Tilki nerede?
Daha ne var? Geç bakalım.
Orada da bir şeyler var. Orada da oyuncak var.
Ha, geçiyoruz.
Ay.
Nerede oyuncak var?
İşte buralarda da var, gördün mü? Gel.
Ha, burada da var. Bakalım burada ne var?
Bu
Araba var. Oo, hepsi de zenci Barbie. Hmm. E, bundan hediye verdik Pars'a.
evet, bende var. Arkadaşlar
Helikopter var.
anne, anne bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Biliyor musun?
Söyle.
Arkadaşlar Barış arkadaşımız var ya, videolarda var.
Ha.
İşte ben ona bir hediye yaptım. Bir de e, şey mektup yazdım ona. Ay.
Aferin sana. Çok teşekkür ederiz.
Parka gelince ona veririm.
Bakalım ben ne istiyordum, onları götüreyim. Ha.
Anne, anne.
Unutmayın. He he.
Alabilir miyim?
Neyi?
Bunlardan.
Hayır, kakao bu sabah yedin.
Hayır, kakao almayacağım.
Yeter artık.
Kakao almayacağım.
Bu ne?
Anne ben de geliyorum.
Bebeklere.
Ben de geliyorum. Anne bak bu tarafa doğru geldim anne.
Ku havuz için. Ördek havuz için. Bir sürü eşyalar var markette.
Anne bu tarafa doğru geldim.
Ay, sen kendini sordun mu? Ay ya Rabbim seni gidi seni ya.
Evet. <laughs>
Dur gideyim şey istediklerimi getireyim.
Anne yok. Hayır.
Andria dur, düşersin ya.
Yok.
Aa, ne, ne yapıyorsun?
<laughs>
Saçlarını yukarıya.
Ya.
Otur Andria.
Niye?
Ayak üstünde dönmüşsün neden?
Anne bak bunlara da bakalım mı? Arkadaşlara göster.
Gösterdim arkadaşlara, sen arkada kalmıştın.
Ya.
Ha, Araba sürüyorum. Oh. Andrea ile alışveriş yapıyoruz. Andria dondurma da alacağım mı?
Evet.
Dondurma bitti mi?
Aha, bitiyor. Bir tane kaldı.
Ha, tamam. Süt de almalıyız sana.
Anne, evet. Anne, anne, sana bir şey söyleyeceğim.
Heh. Söyle tatlım.
Pembe videosu çekelim mi?
Ne?
Pembe videosu.
Pembe videomuz var kanalda.
Ama çok bir tane var. Hadi bir tane daha.
Bekle bekle süt alayım kendime.
Bir tane daha çekelim olur mu?
Bakarız.
Şimdi.
Bırak bırak. Gidiyoruz. Ayran bitti mi Andria?
Bilmiyorum.
Ayran da alayım.
Dolapta var.
Olsun bir daha. Bir tane daha alayım.
Bitince bunu kullanırız.
Ha.
Değil mi?
Evet.
Hadi anne pembe videoyu çekelim.
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Pembe.
Aa, tarayı neden götürdün? Koy yerine ya. Tarama ya. Aa.
<laughs>
Allah'ım şekerlere bak burada.
Şeker alıyorum. <laughs>
Gidiyoruz. Gidiyor. Her şeyde elliyor ya meraklı. Gidiyor. Andria yapma seni gitsini. Bunu da koy. Tamam.
Ay bak bak.
Süt al, süt. Kendine süt al.
Tamam.
Süt. Kalsiyum var içinde. Güçlü ediyor çocukları. Mutlaka arkadaşlar süt için çok faydalı size.
Çok aldım yeterli.
Ha.
Bak bitirdim zaten.
Aferin sana.
Bir sürü aldım bitmesin.
Boyunuz da uzun olur.
Evet. Hem de çok sağlıklıdır arkadaş.
Gerçekten de öyle.
Anne. Anne bana bir tane bundan al. Sen benim
Andria her sabah bir tane süt içiyor, güçlü olur.
Anne sen benim benim tokamı alıyorsun. Bana da bir tane.
Ne olur ben de senin annenim ya.
Ama bana bana bana, bana da al, ben de onu takayım.
Nasıl olur? İstemezsen hep toka takıyorsun.
Yo, istiyorum onu.
Sürüyoruz. Çarpmayayım. Andria. Yaramaz. Arkadaşlar bakın Andria nereye gitti. Arabayı değiştirmek istedi. Birden bile hatırladı ki küçük araba götürmemiş. Bir arkadaşla burada götürmüş. Aa, Andria tamam yardım et oraya koy. Çıkart hepsini. Birden bile hatırladın ya. Arkadaş da götürmüş orada duruyor.
O, o benim şapkamı sevmişti.
Ha, dışarıda seni gördü, çok sevdi senin şapkanı.
Anne yardım eder misin? Bu, bazen benim boyum yetişmiyor.
Ya Rabbim. Saçlarını çekil ya. Nasıl görünüyor ya? Şapkayı taktın ya. Bütün saçların çıktı.
Yo, ter, ter için.
Ter için evet dışarıdan geldik ya. Ama çok az yürüdük ya. Hemen evimiz burada. Çıkart.
Gel ben yardım edeyim sana.
Teşekkürler.
Gel. Al.
Ayran. Ayran.
Bunu da al.
Ayran çok severim. Sütü de.
Bunu da al.
Teşekkürler. Ben alayım.
Bu.
Bitti.
Gel. Bu ikisini de al gel.
Doldu bizim şeyimiz. Dur bekle anne beni ya.
Gel dondurma almadık. Gel ben de burada bir şeyler alayım kendime. Dur burada. Dondurma seçme zamanı geldi.
Anne, anne istiyorum.
Gel. Gel. Bakalım hangi dondurmadan istiyorsun alalım.
Anne para buldum.
Koy koy koy. Ne parası?
Şaka yaptım, şaka şaka. Şakaydı.
Tamam. Sen bunlardan çok seviyorsun.
Bakayım. Evet. Sıkıştım anne, düşüyor. Ama rengi değişmiş.
Bundan.
Yeter başka bir şey.
Benim dondurmam nerede? Seven dondurma. Seviyorum. Bundan da al.
Ben bunu
Ben ben severim.
ben yiyorum ama bunlardan da.
Benim. Bunlar benim.
Bu sevmiyorum ben bunları.
Neden?
Sevmiyorum, çok kötü tadı.
Burada ne var? Hangi modellerden? Tamam gel. Sür bakalım.
Bip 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 arka arkaya gidiyor.
Araban dop dolu oldu. Sür.
Yok sürüyor.
Tamam ödemeye gidelim Andrea'yla.
Anne ondan ne
Al bir tane. İleriye geç. Şimdi güzel arkadaşlarımız, alışverişimiz de bitti. Andrea ile beraber eve gidiyoruz. Bugün de bizim videolarımızda bir kirpi vardı. Size gösterdik, paylaştık sizinle bilgimizi. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.